Aynen. Ona gelsin. Abi bir tane dırım alabilir miyim? Şişt köfte dırım. Şişt kata bir şey mi? Nerede? Arkada var ya. Işte. Abi bir tane çilo bir dırım alabilir miyim abi? Bir dırım alabilir miyim? Tabii ya hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi dırım dersi şey oluyor mu? Olsun. Tamam biraz. Açın sen beni duymuyor musun abi? İçedik. ayran kola aşağıdan. Büyük ayran abi. Yürü, Tabii. Ayran. Tabii abi de. adama niye önceden veriyorsun? E, sen sen onlara ayran verebilecek misin? Tabii ama. Abi beni niye hiç demiyorsunuz siz? Abi görmüyor musunuz? Ben <laughs> sayıdan dolayı. Tamamdır abi. Başka? İstemediğiniz bir hata atlar tamam abi? Abla sen beni duymuyor musun abi? abi, da. abi. Da. Tamam. Abla beni duymuyor musun sen? Abi ne soğuk <laughs> geliyor ya? <laughs> abi ne var ya var ya çok soğuk abi. Siz oyun oynuyorsunuz benimle ya. Duymuyor musunuz beni? Oğlum sen sen bek mü lan acaba? Öldüm mü, mü lan acaba ben? Abi! <laughs> abi dışarıda gider Duymuyor <laughs> ya. Öldün musun? Abi! Tamam. Kimse duymuyor. Dışarıda gider de duymuyor beni. Ne oluyor lan? Öldüm mü lan acaba? Lan! Lan ne oluyor? Abi! Ne oldu Oğlum dışarıda gider duymuyor lan beni? Daha duymuyor musunuz beni? Tamam. Ulan öldün mü lan yoksa? Abi duymuyor musun beni? Oğlum kafa yiyeceğim ha. Ben öldüm bu olay oldu. daha.